Özellikle İstanbul'da sağlık altyapısı son 15 senedir büyük bir değişime uğradı. Biliyorsunuz eskiden koğuş sistemleri vardı. 8 kişilik odalarımız vardı. Tuvaletler ortaktı. Şimdi biz bu özellikle kamudaki sağlık altyapısını büyük bir değişime uğrattık. İstanbul'da çoğu insan bunu farkında değil ama İstanbul'da 2010 senesine kadar büyük hastane dediğimiz hastane yapımı ve hizmete sunumu yok. 1971'den beri. Yani 1971'de en son Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi İstanbul'daki insanlarımıza sağlık hizmeti sunmak için kurulmuş. 2010'a kadar Marmara Üniversitesi'nin Pendik Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kadar yeni bir yapı hastane yok. 2010'dan bugünümüze baktığınız zaman bizler sadece son 5 senede 26 hastane yeni ilave ettik sisteme. Bu 26 hastaneyi düşündüğünüz zaman bunlar küçük hastaneler değil, yani 50 yataklı, 20 yataklı değiller. Bunların 2682 yataklı Başakşehir Çam Sakurası da var. 400 yataklı Sarıyer'deki eğitim araştırma da var. Tuzla'daki hastanesi var. Sultanbeyli'de hastanesi var. Kamuda 2002 senesinde tek kişilik oda, tuvaletini saymıyorum. Tek kişilik oda diyorum. Tuvaleti de olmasa dahi, televizyonu, buzdolabını saymıyorum. Tek kişilik oda kaç tane dediğiniz zaman 64 tane. Kamuda İstanbul'da 2002 senesinde toplam 64 tane tek kişilik oda var. Şu anda baktığınız zaman 20 bine çıktı. Sadece kamudaki tek kişilik, çift kişilik tuvaleti var, televizyonu var, buzdolabı var, telefonu var, interneti var. Şimdi düşünebiliyor musunuz değişimi? Şimdi böyle bir altyapıyla Türkiye şu anda sağlıkta esasında gelecek vizyonuna ulaşmış durumda.